Everybody and welcome to today's match.
Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E Football Time 2024'e devam ediyoruz arkadaşlar ligimden. Didier Drogba, Kai Laimer, Palmer, Drogba offside. Palmer'ın havadan ortası Drogba, kafa vuruş kaleci ama offside. Turner. Palmer. Hocam hiçbir şey yok. Bak hocam sinir ettin beni. Neymar. Drogba. Kaleci Turner. Bam. Rüdiger Anthony. Neymar Junior. Of Neymar. Odi David. Ay Didier Drogba. Didier Drogba. Öyle değil. Gözük. Palmer basıyor. Palmer. Çalhanoğlu. White araya girdi. Murillo. Drogba alamadı. Williams. Luis Diaz. Hakan ileride bastı alamadı. Elanga. Yapma. Yedik. Yok. Tam çok kötü. Rakip güçlü.
Bu maç beraberlik istemiyoruz takımca. Yani bu maçta da berabere kalacaksak sizleri falan unut. Murillo. Yates. Yates. Yatar. David. Drogba'ya doğru. Derinlemesine pas. Didier Drogba. Drogba adamın arkasına Palmer. Vurdu, sekti üstünde. Direkt Didier Drogba'ya pas verdi. Drogba yine vurdu ama kornere gitti top. Kastı bir maç oldu. Didier Drogba. Hakan. Drogba kaleci. Palmer direkt. David. Hayır. Hikayede direkler kaldırılsın ya. Bomboş kale ama direkt yüzünden. Fırça, fırça, fırça. Ya Drogba. Ayağını top tutamayacaksan çıkarıyorum.
Two added minutes has been indicated.
Ya takımca şut çekemiyoruz da. Ve gol! Palmer! Aldı gitti tam köşeye. 45+3'te gol attı Palmer. Nottingham'a karşı Nottingham Forest. Oğlum lisansını almamışlar, çok garip bir logo yapmışlar. Bir Sheffield'ız. Neymar! Arka direk. Neymar Junior. Arka direk. Takımı hücuma çekelim. Luis Diaz basıyor ileride. David. Tamam çıktı. Ver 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 ver. Esquatin. Neymar. Yates. Drogba önde basıyor. Kaybı alamıyor. Hakan. David. Drogba.
Drogba. Didier Drogba. Didier Drogba. O da sağ köşeye atıyor. Biri sol, biri sağ köşeye. Ya hocam hiçbir şey yok. Bak. Delight. Drogba. Gördü oradan Palmer kaçtı. Palmer. Palmer kaleci Turner.
The attendance for this match was 70,987.
Turner. Çok iyi çıkardı topu. Palmer'ın şutunda. Hakan. Elanga. Ön bomboş. Avoni. Avon iyi mi? Avon adı iyi, soyadı. Elenga yapma. Neymar bas. Esquiti. Drogba. Palmer'a doğru açık köşe. Palmer. Herkesin arkasında kaldı top. Avoni'yi atamadı, iyi değilmiş. David. Drogba. Palmer. Palmer. Vuramadı. Kyle Aymer aldı. Luis Diaz. Palmer. İki kanat. Uzaktan deniyor iki tane kanat. Dışarı. Korner. Hakan'ın ortası. Esquipton. Kaleci. Neler oluyor içeride? Nasıl bir karambol? Belli değil top kimde. Drogba sekiyor. Turner'ın kucağına. Hudson Odoi. Rudiger. David. Neymar Junior. Vuramıyoruz. Otobüs çekmişler ama. İki tane attık otobüse. Kaleci Turner. Messi Turner.
2 added minutes has been indicated.
2 dakikada atarız ya.
Ah be Neymar. Yendik. Sheffield RB Nottingham RB'yi yendi. İki tanesi RB, bir tanesi RB. Şu an Sheffield taraftarlarına alkışlıyor. İzleyelim. Üçlü çekiyoruz. Evet, 2-0 süre bitti. Nottingham RB'yi kazandık. Ve arkadaşlar, yenildiğim an takımdan birini serbest bırakacağım yani. Karıştıracağım. Ya da herkese bir tane rakam söyleyeceğim. Ondan sonra ya da direkt şarkıda yazıp da silebilirim. Onu sonraki videolarda düşünürüz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.